Okula hazırlık gruplarımız başladı. Peki neler yapıyoruz okula hazırlık gruplarımızda? Kısaca anaokulu ve ilkokula başlayacak olan tüm çocuklarımızla onların okul ortamına önceden alışabilmesi, topluluk kurallarına uyum sağlayabilmesi için destek çalışmalarında bulunuyoruz. Eymen, Yunus Emre.
Burada. Burada.
Sadece bununla da sınırlı değil. Çocuklarımızın toplu yönergeleri anlayıp yerine getirebilmesi de önemli. Çocuklar, haydi şimdi herkes yerine. Çünkü farklı bir ortama girecek, farklı bir otorite, farklı bir çevre. Örneğin sınıf ortamında öğretmen herkes kitabını çıkarsın dediğinde çocuklarımız bunu anlamakta ve uygulamakta zorlanabilirler. Buna uyum sağlayabilmek maalesef çok da kolay değil. Bizler de Fidan Çocuk olarak uzman kadromuz ve tecrübeli ekibimiz ile birlikte tam olarak bu süreci kolaylaştırıyoruz. Sizler de detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.